Fuhuş desem burada, hırsızlık desem burada, kapkaç desem burada.
Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesi Talaytepe Mahallesi sosyal konutlar sahipsiz bırakıldı. İlgili kurum ve kuruluşlar adeta kulağını kapatmış durumda. Vatandaşlar sorunlar için acil çözüm bekliyor. Günübirlik e, apart evlerde fuhuş yapıldığı söyleniyor.
Hepsi var çok. Sen gece gel burayı seyret bak neler geliyor. Sabah namaza kalktım baktım su yok. Dedim belki sular kesiliyor ya o yüzden de dedim. Sabahleyin oldu baktım komşular dedi. Dedim suyunuz var dedi var. E benim yok nasıl oluyor? Birkaç kişiler yedi sekiz tane suyu yok. Nasıl indim bodruma baktım ki su saatleri yok. Hepsinin saatleri çalınmış, su saatleri çalınmış götürülmüş.
Mesela elektrik kesintisi var, internet kesintisi var, su kesintisileri oluyor burada. Şebekeler olmuyor. Belediye mi çözer artık valilik mi çözer bilemiyorum. Pazarımız yok. Ee, mesela akşam oluyor, ışıklar yanmıyor. Çöplerde boğuluyoruz.